Canlarım selam. Şimdi öğlen namazından sonra dua ederken e, atalarıma da dua ediyordum. E, bunu da paylaşmak istedim. Çünkü bu bunun hayatımıza çok önemli olduğunu fark ediyorum. Yani atalarımızdan gelen yanlış inançlarımız, bize aktarılan yanlışlar. Özellikle Kur'an'da da bu vurgu var değil mi? Zaten Kur'an'daki her şeyin bir anlamı var. E, her kıssanın bir anlamı var. E, bize aktarılan yanlışlar var. Atalarımızdan bize aktarılan, doğru bildikleri yanlışlar var. Doğru olarak bize aktarılanlar var. Yaşamlarında uyguladıkları e, ama yanlış olan şeyler var. Bize söyledikleri, e, biz büyürken bize söyledikleri e, sözler var ve bunların e, bazıları yanlış ve bizler de bu yanlışlara inandığımız zaman hayatlarımızı bu yanlışlar doğrultusunda idame ettiriyoruz. Bu yanlışlar doğrultusunda şekillendiriyoruz. Bu yanlışlar doğrultusunda bir şeyleri, iyi bir şeyleri istemiyoruz ya da kötü bir şeyleri devam ettiriyoruz. O yüzden biz e, özellikle düşünsenize, yani bilinçaltı ne kadar muhteşem bir şey. Yani yedi sekiz yaşına kadar e, bilinçaltı tamamlanıyor. Yani yedi sekiz yaşında artık bilinçaltı tamamlanmış oluyor. E, yedi sekiz yaşına kadar biz ne yaşadık? Annemiz, babamız, büyüklerimiz etrafımızdan konuştular, söylediler. Onları gördük, duyduk. Onların yaptıklarını doğru olarak kabul ettik. Ve bizim bilinçaltımız oluştu. Yani benim bilinçaltım annem, babam, e, anneannem, dedem, onlardan aktarılanlar, gördüklerim, yaşadıklarım, ailemizde yaşadıklarımız, akrabalarımızla yaşadıklarımız, bütün bunlar, gördüklerimiz, duyduklarımız, yaşadıklarımız hepsini bize oluşturdu. E bunun içerisinde yanlışlar var. Ve biz de e ne oldu ondan sonra kırkına kadar bilinçaltımızla bir hayat yaşadık. Sonra diyoruz ki işte e, ben de dedim. Ben dedim özüm gibi bir hayat içerisinde değilim. E değildim. E çünkü o hayat benim değildi ki. O hayat e, atalarımın hayatıydı. O hayat bana öğretilenlerle e, fark etmeden uyur uyanıkken yaşadığım bir hayattı. O hayatı ben inşa etmedim ki. O hayatı ben inşa etmedim. Adeta bir gaflet uykusunda yaşadım ve kararlarımı verdim ama kararlarımın arkasında bilincim yoktu. Bilinçaltım vardı. Ve onlar da işte yedi sekiz yaşına kadar oluşmuş olan bilinçaltımda, ailemden öğrendiklerimdi. Ve elbette ki kırk yaşına geldiğimiz zaman işte veya belli bir yaşta bir şeylerden rahatsızız. Hayatımızda bir şeylerin iyi gitmediğini düşünüyoruz. Ya da e, sebepsiz yere bir sıkıntı, bir daralma, bir belki depresyon. Bunlar çok güzel şeyler. Yani bize bir şey hissettirilmeye çalışıyor. Diyor ki hani rahatsız ediyor bizi. Yaşadıklarımız bizi rahatsız ediyor. Çünkü bizim gerçeğimiz değil. Çünkü bizim gerçeğimiz değil.